Bismillahirrahmanirrahim. Ey ceza vermekte istekli olmayan, iyiliğinden dolayı pişmanlık duymayan, ey kulun yaptığına eşit olarak mükafat vermekle yetinmeyen Allah'ım! İyiliğin sebepsizdir, affın ihsanının gereğidir. Cezalandırman adaletledir, hükmün en hayırlısıdır. Verdiğin zaman bağışına minnet karıştırmazsın. Esirgediğin zaman esirgemen haksızlık değildir. Şükrünü sen ilham ettiğin halde sana şükredene fazlasıyla karşılık verirsin. Hamdini sen öğrettiğin halde sana hamd edeni mükafatlandırırsın. Dilersen rezil rüsva edeceğin kimsenin ayıplarını örtersin. Lütfunu esirgeyebildiğin kimseye cömertçe davranırsın. Oysa her ikisi de rüsva olmayı ve kendisinden iyilik esirgenmeyi hak etmişlerdir. Fakat sen eylemlerini kerem ve cömertlik temeline dayandırmışsın. Sana karşı geleni yumuşaklık ve sabırla karşılarsın. Zulümle kendi canına kastedene süre tanırsın. Dönüş yapması için hilminle mühlet tanırsın. Tövbe etsinler diye cezalandırmakta acele etmezsin. Ta ki helak olanın sana karşı bir bahanesi olmasın. Senin verdiğin nimeti kötüye kullanarak bedbaht olan, mazereti kalmayacak bir süre tanındıktan ve aleyhinde peş peşe deliller oluşturduktan sonra bedbaht olsun. Bunu da af ve kereminden dolayı yaparsın ey geniş kerem sahibi. Rahmetinin lütfuyla böyle davranırsın ey engin hilim sahibi. Kulların için affına bir kapı açıp da ona tövbe adını veren sensin. Yolunu şaşırmasınlar diye bu kapıya Kur'an'ından bir delil gösterip şöyle buyuran şanı yüce olan sensin. Ey iman edenler! Samimi ve kesin bir dönüşle Allah'a tövbe ediniz. Böyle yaparsanız Rabbinizin sizin günahlarınızı affedeceğini, sizi içinden ırmaklar akan cennetlere yerleştireceğini umabilirsiniz. O gün Allah peygamberini ve onun beraberindeki müminleri utandırmaz. Onların nuru önlerinden ve sağ taraflarından süratle ilerler. Şöyle derler onlar: Ey Kerim Rabbimiz, nurumuzu daha da arttır, tamamına erdir, kusurlarımızı affet, çünkü sen her şeye kadirsin. Kapıyı açmışken ve önüne delil dikmişken o tövbe evine girmekten gaflet edenin ne bahanesi olabilir ki? Kulların için açtığın manevi alışverişte kazançlı çıkmaları, sana gelmekle kurtuluşa ermeleri ve senden daha çok yararlanmaları için vereceğin fiyatı artıran ve bu konuda şöyle buyuran, şanı büyük ve yüce olan sensin.
Kim Allah'a güzel bir işle gelirse, iyilik işlerse ona 10 misli verilir. Kim de bir kötülükle gelirse sadece kötülüğüne denk bir ceza görür. Yine buyurmuşsun ki, mallarını Allah yolunda harcayanların durumu 7 başak verip her başağında 100 tane bulunan bir tanenin haline benzer. Allah dilediğine kat kat fazlasını da verir. Şöyle buyuran da sensin. Kim Allah'a güzel bir ödünç verir, malını Allah yolunda harcarsa Allah bunu kat kat arttırır. İyiliklerin katlanacağına ilişkin Kur'an'da daha bunlar gibi birçok ayet indirmişsin. Kullarına gayb aleminden öyle gerçekler bildirmiş, onları öyle şeylere özendirmişsin ki, eğer bildirmeseydin gözleriyle onları göremez, kulaklarıyla onları duyup kavrayamaz, düşünceleriyle onlara ulaşamazlardı. Buyurmuşsun ki, beni zikredin ki ben de sizi anayım, bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin. Yine buyurmuşsun ki, eğer şükrederseniz ben nimetlerimi daha da arttırırım ama nankörlük ederseniz haberiniz olsun ki azabım pek şiddetlidir. Bana dua edin ki size karşılık vereyim. Zira bana ibadet, yani dua etmeyi kibirlerine yediremeyenler zelil ve rezil olarak cehenneme gireceklerdir. Senden istemeyi ibadet diye adlandırmış, bunu terk etmeyi ise büyüklenme sayıp sahibini zelil ve rezil olarak cehenneme girmekle tehdit etmişsin. Bunun üzerine kulların yine lütfun sayesinde seni andılar, keremin sayesinde sana şükrettiler, emrin üzerine sana dua ettiler, nimetlerini artırman arzusuyla rızan için hayır yolunda harcamada bulundular. Gazabından kurtuluşları ve hoşnutluğunu elde edişleri de bundandır. Senin kullarına yaptığını bir varlık diğer bir varlığa yapmış olsaydı, iyi vasfını alır, şükranla anılır ve mümkün olan her dille övülürdü. O halde hamdine giden bir yol, hamdini ifade edecek bir kelime ve hamdinle ilgili bir anlam var oldukça sana hamdolsun. Ey ihsan ve keremleriyle kullarının övgüsünü kazanan, onları iyilik ve bağışlarıyla bürüyen! Aramızdaki nimetin ne yaygın, üzerimizdeki minnetin ne kuşatıcı, bize olan özel lütufların ne çoktur. Bizi seçkin kıldığın dinine, hoşnut olduğun İslam'a ve kolaylaştırdığın yoluna hidayet ettin. Yakınlığını kazanma ve ikramlarına ulaşma basiretini verdin. Allah'ım, sen o görevlerin seçkinlerinden, o farzların özelliklerinden birini Ramazan ayı kıldın. O ay ki diğer aylar arasında ona hususi bir önem verdin. Tüm zamanlar ve çağlar arasından onu seçtin. İçinde Kur'an'ı ve nuru indirmekle yılın tüm vakitlerine onu tercih ettin. Onda imanı kuvvetlendirdin, orucu farz kıldın. Gecesini ibadette ihya etmeye özendirdin. Onda 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin şanını yücelttin.
Sonra da onu bize nasip etmekle bizi diğer ümmetlere tercih ettin. Diğer mensuplarını değil de onun feyzinden istifade için bizi seçtin. Biz de senin emrinle onun gündüzlerini oruçla geçirdik. Yardımınla gecelerini ibadetlerle ihya ettik. Orucu ve ibadetleriyle bize istifade imkanını sunduğun rahmetine mazhar olmaya çalıştık. Senin mükafatlarını elde etmek için onu vesile bildik. Sen ki hazinen o ayda senden istenenlerle doludur. Senden istenen her şeyi fazl ve kereminle cömertçe verensin. Sana yakın olmaya çalışanlara çok yakınsın. Şüphesiz ki bu ay her türlü övgüye değer bir şekilde bize misafir oldu. Hayırlı bir dost gibi bize arkadaşlık etti. Tüm varlıklarınkinden daha fazla bize kazanç sağladı derken vakti tamam olup, süresi dolup, günleri tükenince bizden ayrıldı. İşte biz ayrılığı bize çok çetin gelerek bırakıp gitmesi bizi üzüntüye boğup yalnızlığa terk etmiş olarak tutulması gereken söz ve ahitleri, gözetilmesi gereken saygıyı, ödenmesi gereken hakları boynumuzda bırakarak giderken onu uğurluyor ve diyoruz ki: Selam sana ey Allah'ın en büyük ayı, selam sana ey eşlik edilen en değerli vakit, ey gün ve saatler içerisinde en hayırlı zaman, selam sana ey ümitlerin yakınlaştığı ve faydalı işlerin her tarafı kapladığı ay. Selam sana ey hazırken değeri yüksek olan, yokluğu geride kalanları üzüntüye boğan, ayrılığı acı veren ve ümit kaynağı olan arkadaş. Selam sana ey gelirken sıcaklık ve sevinç veren, biterken yalnızlık ve üzüntü veren dost. Selam sana ey kendisiyle kalplerin inceldiği ve günahların azaldığı komşu. Selam sana ey şeytana galip gelmek için yardımcı olan, iyiliklerin yolunu kolaylaştıran yoldaş. Selam sana, Allah'ın sende cehennemden azat ettiği kimseler ne kadar çok. Değerini gözetenler seninle ne bahtiyar. Selam sana, ne çok günah silmeye ve ne türlü türlü kusurlar örtmeye vesile oldun. Selam sana, günahkarların gözünde ne uzun, müminlerin gönlünde ise ne saygındın. Selam sana ey günlerin kendisiyle boy ölçüşemediği ay. Selam sana ey her yönden esenlik olan ay. Selam sana ki birlikteliğin bıktırmaz, beraberliğin usandırmaz. Selam sana ki bize bereket getirdin ve günah kirlerini bizden yıkayıp temizledin. Selam sana ki seninle vedalaşmamız bıkkınlıktan, orucunu terk etmemiz yorgunluktan değildir. Selam sana ki gelmeden aranırsın, henüz kaybedilmeden üzüntün yaşanır.
Selam sana ki sayende birçok kötülük bizden uzaklaşır, birçok hayır üzerimize sağanak sağanak yağar. Selam sana ve içindeki 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne. Selam sana ki dün sana pek istekliyken yarın hasretinle yanıp tutuşacağız. Selam sana ve artık mahrum kaldığımız faziletine, elimizden alınan geçmişteki bereketlerine. Allah'ım, talihsizlere vaktini bilmezken, nasipsizliklerinden dolayı faziletinden yoksun kalırken bizi onurlandırdığın ve lütfunla ibadetlerine muvaffak kıldığın bu ayın ehli kullarınız. Kulların arasından onun değerini bilme nimetini bize bahşeden, onun gerektirdiği şekilde yaşamaya bizi ileten sensin. Kusuruyla beraber yardımınla onun orucunu tutmayı ve gece ibadetini yerine getirmeyi başardık. Onda yapılacak çok işlerin az bir kısmını eda ettik. Allah'ım kusurlarımızı ikrar ve kayıplarımızı itirafın bir ifadesi olarak sana hamdolsun. Gönüllerimizin içten pişmanlığını ve dillerimizin samimi özür beyanını sana arz ediyoruz. Onda ettiğimiz kusurlara rağmen bize öyle bir mükafat ver ki, onun özlenen faziletini böylece telafi edelim. Gönülden arzu edilen türlü türlü sevaplarını onunla kapatalım. Onda senin hakkın konusunda ettiğimiz kusurları mazur görmeni bize nasip et. Gelecek Ramazan ayına kadar yaşayacak ömür ver. Bizi ona ulaştırdığında da senin layık olduğun ibadetlere sarılmada bize yardım et. O aya yakışır hayırlı amelleri yerine getirmede desteğini lütfet. Bizi zamanın aylarından bu iki ayda, bu ve gelecek Ramazan'da hakkın konusunda kusurlarımızı telafi edecek iyi işlere muvaffak eyle. Allah'ım, bu ayımızda bile bile işlediğimiz bir hata ve günah, işlediğimiz bir suç, yaptığımız bir yanlışlık varsa veya birinin hakkını çiğnemişsek, önce Hz. Muhammed ve aline salat eyle. Üzerimize örtünü ger, bize affınla muamele et. Düşmanı bize güldürecek bir konuma düşürme, haddi aşanların hakkımızda ileri geri konuşmalarına fırsat verme. Tükenmeyen şefkatin, eksilmeyen lütfunla bu ayda bizden yadırgadığın şeylere kefaret olacak, onları bağışlatacak amellere muvaffak eyle. Allah'ım Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Bu ayımız bereketiyle musibet yaralarımızı sar, bayramımızı ve yiyip içmemizi mübarek eyle. Bayramı yaşadığımız günler içerisinde affını en çok celbedecek, günahların silinmesine vesile olacak en hayırlı gün eyle. Günahlarımızın gizlisini de açığını da bizim için bağışla. Allah'ım bu ayın bitmesiyle birlikte hatalarımızdan tümden sıyrılmayı bize nasip eyle.
Onun çıkmasıyla birlikte günahlarımızdan tertemiz eyle. Ramazan'a kavuşup hakkını gözetenlerin en bahtiyarından, onda payı en bol olanlardan ve ondan en fazla nasip alanlardan eyle. Allah'ım, her kim ki bu ayın hakkını gereği gibi gözetmiş, ona saygıyı gereği gibi göstermiş, onun sınırlarına gereği gibi uymuş, onda günah olan şeylerden gereği gibi kaçınmış veya senin hoşnutluğunu hak ettirecek ve senin rahmetine mazhar edecek bir taatle sana manen yakınlaşmaya çalışmışsa, bize de ona verdiğin kadar nimetini lütfet, kereminle onun kat be katını bağışla. Şüphesiz ki keremin tükenmek bilmez, hazinelerin eksilmez, aksine dolup taşar. İhsan kaynakların bitmez ve bağışın minnetsiz, hoş bir bağıştır. Allah'ım Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bize kıyamet gününe kadar onu oruçla geçirenlerin, onda sana ibadet edenlerin tümüne vereceğin sevap kadar sevap yaz. Allah'ım müminler için bayram ve sevinç günü ettiğin, dininin mensupları bir toplanma ve buluşma vesilesi yaptığın orucun sona erdiği gün hepimiz işlediğimiz tüm günahlardan veya geçmişte yaptığımız tüm kötülüklerden ya da içimizde beslediğimiz her kötü duygudan sana öyle bir kimsenin tövbesi gibi tövbe ediyoruz ki herhangi bir günah dönmeyi aklından bile geçirmez ve artık günaha asla iltifat etmez. İşte bu şekildeki her türlü kuşku ve tereddütten uzak samimi tövbemizi bizden kabul buyur, bizden razı ol ve bizi onun üzerinde kararlı eyle. Allah'ım kullarını tehdit ettiğin cezanın korkusunu ve vaat ettiğin mükafatın özlemini bize nasip et ki elde etmek için sana yalvardıklarımızın lezzetini ve sana sığındığımız şeylerin üzüntüsünü hissedelim. Bizi kendi katında sevgini kesin nasip ettiğin ve taatine yeniden dönüşünü kabul buyurduğun tövbekârlardan eyle ey tüm adillerden daha adil olan. Allah'ım babalarımızı, annelerimizi ve geçmiş ve kıyamete kadar gelecek bütün din kardeşlerimizi bağışla. Allah'ım Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve aline sana manen yakın meleklerine salat ettiğin gibi salat eyle. Ona ve aline göndermiş olduğun peygamberlerine salat ettiğin gibi salat eyle. Ona ve aline salih kullarına salat ettiğin gibi salat eyle. Hatta onlara bundan daha fazlasını nasip et ya Rabbel Alemin. Öyle bir salat olsun ki bereketi bize de değsin, faydası bize de ulaşsın ve onun vesilesiyle duamız kabul olsun. Şüphesiz sen rağbet edilenlerin en keremlisi, tevekkül edilenlerin en yeterlisi, lütfundan istenenlerin en cömerti ve yine sen her şeye kadirsin. Amin.